Merhabalar millet, ben C D oyun nokta com editörlerinden Canberk. Bugün Far Cry serisine başlıyoruz. İlk bölümümüz. Site olarak da yeniyiz. Ama çok iyi yerlere geleceğiz. Ben bundan eminim. Yani geleceğimizi düşünüyorum demiyorum, dikkat ettiyseniz. Geleceğiz. <laughs> Far Cry dört oynayacağız. Ee, Far Cry üçü sevenler bu oyunu sever ama biraz sıkılabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü biraz tek düze olmuş oyun. En azından benim gözlemlediğim, benim izlediğim o şekilde. İsmimiz A C Gale. Ee, annemizin son bir dileği var bizden. Ölmüş annemiz bu arada. Ee, onun küllerini Lakshmana denen bir yere götürmemiz gerekiyor ve biz de bunun peşindeyiz. Oyun Far Cry üçten farklı olarak böyle deniz kenarında falan filan geçmiyor da daha çok dört bin beş bin rakımlı yerlerde geçiyor. İşte bu da annemizin külleri, sevgili annemiz. Şu an yolculuk yapıyoruz. Bu eleman benden pasaport istiyor. Paramı koydu. Harçlık verdi herhalde. Ha, breathe, breathe. Tamam, nefes alalım. <sighs> Nefes alalım. Anlaşılan buralar soğuk. Karlı. Soğuğu hiç sevmem. O da ayrı bir şey. Aha. Evet, hayvan hakları savunucuları. Bunu görürse seviniriz. Hiç hoş. Bu heriflerde A K kırk yedi var. Şu yürüyende de bordo bir bere olduğuna göre tehlikenin içinde olduğumuzu buradan hemen anlıyoruz. Orada helikopter mi geliyordu? Haydi. Bak artistik yapıyorlar. Ben de sinirleniyorum. Sıkıntı orada. Oha. Ne oluyor? Herkeste bir tane silah var ya. Bana da verin, ben de çatışacağım ya. Bu nedir böyle? Lan. Terbiyesiz herif. Nasıl, biz nasıl ölmüyoruz? Direkt suratımıza sıktı yani adam. Maymun öldü. Maymunun intikamını hepsini öldürmeyi planlıyorum. Bir... Aa, patron geldi. Şekle bakar mısın ya? <laughs>
I distinctly remember saying, stop.
Sana otobüsü durdur dediğimi hatırlıyorum diyor.
Yes, stop us.
Evet, otobüsü durdur dedim, vur demedim diyor.
I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words
Vurmak ve durdurmak aynı mı sence diyor.
But it got out of control.
Sen niye cevap veriyorsun ki gülüm ya? Şu herifin saça baksana ya. O tehlike zaten. O herif ne çıkardı ya?
Things get out of control.
Oha.
One fucking job, you couldn't fucking do that!
Oh, oh. Bayağı giydirdi adamı. Bayağı giydirdi. Şu arkadaki kasketli abimiz hafiften bir tırstı ama.
And I got blood on my fucking shoes.
<laughs>
At least there's a silver lining.
Hani daha demin güldüğüm şey, e, ayakkabılarıma kan bulaşmış diyor da.
You're completely fucked up. Yeah, boy.
Ona güldüm. Oo, bizim gözlerimizi, yani bu gö- bizim gözlerimizi değil mi?
Those eyes.
Bu gözleri her yerde tanırım. Adam sarıldı bize. Daha demin herifi parça pinçik adam bize sarıldı.
I'm so sorry about this. This was supposed to be. Well, not this.
Biz yakışıklıyız herhalde, ondandır ya.
We have a party waiting for you.
Bu herifte de müsait tip olduğuna göre. Gerçi insanları dış görünüşüne göre yargılama muhabbetlerine girmiyorum şu an ama.
But I don't you. Hmm? Is this your plus one? Strong silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. Oh, you. For just a moment, I want to get a little
<laughs> Allah aşkına.
behind the camera. Yeah.
Burayı güzel yakalamışlar, güzel yapmışlar.
Mm. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up!
Wow, adam. Bak girişi güzel yapmışlar şu ana kadar. Yani özellikle şu sinematik geçtiğimiz kısmı güzeldi. Ee, şu patron Pagan, Pagan her neyse. Onun mizahını da sevdim. Gayet kaliteli bir mizahı var elemanın.
Well, you give my congratulations to Ashley on your next visit home. I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather beautiful.
Bizi bir yere getirmişler ama neresi tam olarak emin değilim.
I expected more chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood. <laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur.
The Plo, The Plo kim ya?
Well, go on, take the bloody bag off his head.
Oh.
Again, terribly sorry for what happened before.
Allah maymun kafaları.
This is more what I had in mind.
Onları mı yiyeceğiz? Ay, yemekler ayrı.
So, fresh start.
Maymun kafası ne ya?
Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know.
<laughs>
And I, of course, am Pagan Min.
Pagan Man. Demek sen Pagan Man.
You really don't remember me, do you?
Annemizin külleri neden orada acaba?
Your mother, she never spoke of me, never mentioned me.
Annemiz, bak ana bacı karıştırıyorsun kardeşim.
You'll change all that.
Burada işler karışır.
Paul, I need cash.
Anladın mı? Göztepe çocuğuyuz biz, sıkıntı olur bak sana.
Uh, how much do you need? All of it. Thank you. Here we go. Hmm? All right.
Ha.
Like this, with the smile.
This style.
<clears throat> That's you. That's me. Although I'm not so sure anymore.
Adam kendi parasını bastırmış ya.
Now, your mother, your mother, on the other hand, she understood me.
Bak o, onu bırak bak. Karıştırma diyorum ana bacı, karıştırma diyorum, yapma diyorum.
She knew me in a way that no one ever
Bak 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 terbiyesizin yaptığına bak.
did. Hmm.
Oğlum sen benim elimde kalacaksın zaten.
That takes me back.
Sen klasik kötü adamsın, ben de klasik çaylak iyi adamım yani.
The last time I saw Ishwari was years ago.
Ben her şeyi kullanmayı öğrenip senden kan almasını da bilirim yani.
She told me she loved me.
Sinirlendim bak burada, elim ayağım titriyor.
Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight, when too much distance has built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path.
Oha. Oha.
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Give me the phone. Really, guys? We're not checking for these anymore? Ah, I'm with Ajay Ghale. You'll love this part. Help. <laughs>
<laughs>
A text for help. You don't text for help, you cry for help.
Adam mesaj atmış birilerine.
So come on, cry for help.
A C G L ileyim.
You're gonna do something, you're gonna do it right.
Yardım edin.
Here we go.
Şu an onu sıçıttırıyor.
Go on. Cry for help. Cry for help. Help. Oh, pathetic.
Help.
No, cry for help.
Adam vallahi pıstı yemin ediyorum, o sert görünüşlü bizden pasaport isteyip artistik yapıp bağırıştık veren eleman.
Help. You mean it, boy. Help! From your diaphragm!
Bak ben de gaza geliyorum şu herif bağırdıkça.
Shh, shh, shh. Now we listen.
Nefesim bitti.
Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy.
<laughs> Bu herifi bağırttırdıktan sonra bak şimdi dinle dedi.
Oh! Find out what he knows.
Sonra hiçbir şey yok değil mi dedi. Senin için gelmiyorlar, üzgünüm dostum dedi.
Terrorists, right? Now, please, stay right here.
Şimdi bu elemanın ne bildiğini öğrenmeye gidiyorlar.
Enjoy the crab rangoon.
Don't move.
Lütfen kal dedi. Yemeğin tadını çıkart dedi. Ben geleceğim dedi.
Yuma, we need to talk.
Tabii ki biz kalmayacağız. Ama bu arada e, izlediğim videolara göre burada on dakika sanırım, on dakika veya on beş dakika kaldığınız zaman, yani şu odada on on beş dakika kaldığınız zaman e, oyun bitiyor. Yani secret, şu şeyleri alalım. Secret ending yapmışlar bir tane. İşte burada on beş dakika boyunca kaldığınızda oyun bitiyor. Ben şu tütsüleme olaylarına da hastayım ya. Bir de şu oturan ablalara, yengelere, bacılara. Biz şuradan kayalım diyeceğim, orada sandık var. Business card. Oha, sağlam para bulduk ha.
What the fuck?
Bizim daha deminki elemanın bağırma sesleri geliyor sanırım. Burada bir şeyler var. Tamam, neyse bunları geçelim. Buradan geliyor zannederim ki sesler. Bu girdiğimiz yer hoş bir yere çıkıyor gibi değil yani, açık konuş, açık konuşalım.
You know this can get a lot worse.
Aha.
Oh, fuck.
Actually, let, let's rewind for a bit because I want to make sure that you know exactly what I want.
Bu, bu herif burada bitecek herhalde ya. Yani bunu burada iptal edecekler.
Do you know why
Yapacak başka bir şey yok. Yani kurtaramam da, silahım falan da yok.
are here?
Öldüremem yani şimdi eleman. Oha. Adam yazık oldu ya. Vallahi billahi yazık oldu ya.
A terrorist. A bad guy.
Ne oldu lan?
Ajay Ghale.
Aha, sen nereden tanıyorsun lan beni?
My name is Sabal. I'm with the Golden Path.
Merhaba Sabal kardeş.
Golden Path?
Golden Path.
We're friends. I knew your father. We're here to rescue you from something.
Babamı biliyormuş. Beni kurtarmak için buradalarmış.
What about Darpan? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
O elemana ne olacak dedik. Önceliğimiz sensin. Seni buradan çıkarmamız lazım dedi.
Darpan will understand.
Bedeli ne olursa olsun dedi.
Now stay close.
Gidiyoruz.
Shit, they know we're here. The door!
Burada olduğumuzu biliyorlarmış.
Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand?
Yeah, yeah, I got it.
One, two, three!
Yardır. Yardır benim oğlan. Çok pis koşarım.
Here we go.
Keep your head down!
Ne oldu oğlum ya? Ben silah almak istiyorum. Tamam, koşuyorum ya. Sen silah var mı? Beni de boğazımıza soktunuz. Gidiyor. Oha, fil geldi. Kaçtık mı şimdi biz?
Fren, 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 fren. İyi halt yedi. İyi halt yedi. İyi ölmemiş. Oo. Herifin pestili çıkmış ya.
Ajay Ghale, respond, please.
Oh, telefona da hiçbir şey olmamış. Nokia falan herhalde bu otuz üç on.
Hello?
Thank you. This is Sabal. Where are you?
I don't know. Fuck. The driver's dead.
Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Head to the tower. Okay.
Kuleye gideceğiz.
You can do this, Ajay.
Gidek. Kule şuradaki kule herhalde. Ben neden bulanık görüyorum? Ben bulanık görmek istemiyorum. Stealth Fundamentals. İşte çalılarda gizlen mizlen. Şurada bazı abiler var. Ben direkt buradan fıyıtacağım. Fıyıttım. Şurada da biri var. Ben de bulanık görmek istemiyorum. Dın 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 dın. Tamam, ben bu herifi take down ederim. Gel bakalım babacığım. Şurada iki tane eleman var. Hah, şu bulanık gör gitsin. Bıçak elimizdeyken öyle oluyor herhalde. Şuradan suya atlayayım der. Gördü lan. Harbi harbi gördü ha. Dur şimdi ben şuradan iki steel atayım.
Burada öleceksin mi öleceksin. Sen kimi öldürüyorsun birader? Ha? Sen kimi öldürüyorsun birader? Allah kahretmesin, ıskaladım. Ben onu nasıl ıskalarım ya? Oha. Dal girmiş. Dal. Ne oluyor lan? Oha, o herifler oradan beni görebiliyor mu? Şurayı çok sağlam yapmışlar ya. Burada Akbaba Necmiler malın şundan bir derisini alalım da yorgan yastık yaparız. Ha, böyle bir şey eklemişler oyuna. Far Cry üçten farklı olarak yani eklemişler dediğim. Böyle hayvanlardan aldığınız etleri atıp, yani düşmanlarınıza atıp vahşi hayvanların onlara saldırmasını sağlıyorsunuz. Her tarafta akbaba var zaten. Bıktım yani şu akbabalardan. Tarayacağım şimdi ortalığı yani az kaldı. Neyse. Orta tuşla bait seçiliyor. Ben şuraya atayım. Kim geliyorsa da gelsin. Herifin tam kucağına attım ha. Kim geliyor? Bak. Oo. Headshot. Headshot. Şimdi Yogiciğim. Ben aşağı inince bana saldırmazsan sevinirim. Ben şuradan gidiyorum. Sen de güzel güzel o adamı ye. Seninle anlaşmak güzeldi. Afiyet olsun kardeşim. Şuradan devam edelim. Ha. Burada kalabalık var. Şurada can yeleği var, domuz var. Ben oraya girmek istiyorum. Ve şunu, aha. Şunu alayım, şunu alayım. Bir de fırlatmalık bıçaklar var, onları aldım. Fırlatmalık bıçaklar çok güzel olmuş ya oyunda. Tamam, kamerayla hedeflerini belirleyebilirsin diyor. Şöyle bir bakayım hemen. Şurada bir tane aslan kaplan kedi var. Şurada da ah, pardon, düşmanlar var. Ben şuradan bir yavaşça sokulayım. Evet, çok başarılıydım. O ilk nasıl isabet etmedi onu da bilmiyorum. Şurada kalmış. Herif de hiç çakmadı. Onu alamıyor muyum? Lan bıçağımı verin. Yahu. İyi, al senin olsun. İyi, al. Oğlum ev bıçağımı vermiyor. Böyle bir şey var mı ya? Neyse ben şuradan ya da gidip öldüreceğim ya ben hepsini.
Şimdi şurada.
Hey, look at what the butcher's managed to catch.
Bunlar iki kişi.
Fool will put it to good use if I mean, who would ever bet against a
Bence gayet başarılıydım ya. Bıçak. Heh, bıçağım var, tamam.
Hey, you there! I hate you got wet!
Yemin ediyorum aimbot gibi elim var ya. Neyse tamam, bunları hallettik. Burası temiz herhalde. Yani ateş falan ettik. Ses çıktığı halde gelmediklerine göre temizdir. Kuleye geldik sayılır ya. Az bir şey kaldı. Buradan mı gideceğiz? Allah. Buradan nereden çıktı ya? Allah. Ne kadar güzel indik suya. Sanki iki kiloyuz. Şuradan.
R J, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste, but you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking T V celebrity chef.
Eleman arada bizde bir güzel dalga geçti. O nasıl atlayıştı ya? Fizik kurallarını çiğnedik. Yemin ediyorum Legolas gibiyiz ya. İşte böyle böyle dedi. Ee, madem dedi yemek hoşuna gitmedi, illa kaçman mı lazımdı bilmem neydi. Ne oluyor lan? Allah. Yenge! Gönder gelsin yenge. Evet, hadi. Heh. Neymiş? Bununla yukarı, bununla aşağı, space, jump.
It's an honor to meet you, son of Mohan.
Selamun aleyküm.
I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting for you near the tower.
Yukarı mı çıkıyoruz? Hadi yukarı çıkalım. Aslında tam şu anı Skyrim'e benzettim ben biraz. Benziyor da. Oh, nihayet kuleye geldik yani.
Şuradan oh beleş mermi yapıştır. En sevdiğim. Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
Why are you guys helping me?
Şuradan mermileri.
You're the son of Mohan Ghale.
Şu an ne dediğin umurumda değil birader ya.
You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
Ben beleşe mermi bulmuşum, koyarım yani.
Are those army guys still looking for me?
Pagan Min will stop at nothing to get you back. Damn. Some of Pagan's men managed to track us.
Biri dışarıdan enemy diye bağırdı.
They'll be here any second. We're in for a fight.
Ben bu kuleye çıkarım ya. Onu burada kıyakmış.
Here they come.
Kim, kim geliyor lan?
Hold your ground.
Allah kahretsin. Sen misin bana sıkan ulan? Allah Allah. Ya siz hiçbir şey yapmayın, hepsini ben vurayım değil mi? Hep böyle olsun yani bu F P S oyunda. Ne oluyor ya? Lan öl.
Ajay! Avalanche!
Avalanche. Avalanche.
Avalanche! Take cover!
Kısa bir ara veriyoruz videomuza. Tekrar görüşeceğiz. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çığ düşüyor. Düştü. İnşallah ölmüşüzdür. Ben binanın tepesindeydim. Nasıl buraya geldim onu da anlamıyorum.
You're a tough man to kill, brother.
That's a good thing, right?
How did you know to find me?
We saw Pagan's chopper nearby. He's never down this far south, and I wanted to know why. Lucky for you, we were in the area when we got Darpan's text. Well, we're here. Welcome to Banapur, home of the Golden Path.
Who's this? Where's Darpan?
He didn't make it.
İnsan bir hal hatır sorar lan.
This is Ajay Ghale, Mohan's son.
Biz de civarda ünlüyüz herhalde ya.
Let me understand. Darpan's dead? Hmm? And you brought me this.
I'm not involved in whatever this is.
Ha, dis olduk artık işte, böyleyiz.
I'm just looking for Lakshmana.
We're in the middle of a fucking war. We don't have time for tourists.
Bu ne cingen karı çıktı ya böyle.
What was I supposed to do? Just leave him there? I'm sorry, brother. Amita's a little touchy. I'll talk to her. As for Lakshmana, it sounds like it could be a temple or shrine. But if that's the case, it's in the north. The north is enemy territory, and we can't get you there, not yet. Go and clear your head. Come find me when you're ready. Hmm?
Evet millet, giriş bölümü için bu kadar olsun. Uzun olmasın, sıkmasın. Umarım hoşunuza gider, umarım güzel vakit geçiririz. İlişkimiz güzel bir şekilde ilerler. Aslında ilişki demeyelim, Allah kahretmesin, göreve girdim yanlışlıkla. Neyse, işte kapatacağım yani videoyu
Sabal says I shouldn't be doing this.
I am teaching you to protect yourself.
sonuçta. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır.
Ah, the tourist.
Bizi takipte kalın, bizi sevin.